Sağ olsun Kamran benim güzel bir arkadaş. Kamran'ı size göstereyim de kapıya kadar gelmiş çantalar götürmek için. Sağ ol Kamran. Sara bu editleri Sara yapacak. Güzel bir şey yapacağından %100 eminim. Evet, 7:29. Merhabalar, ben Hasan Baba. London'da dijital marketing işi yapıyorum. Bugün size bir günümü göstereceğim. Demek bugün iki müşterime gideceğim. Birincisi kent bölgesinde, London'dan 1,5 saat uzaklıkta. Diğer müşterim ise emlak sektöründe olan Süleyman Bey. Şimdi burada ufak bir arabamız var. Bizim mahalle. Tehlikeli. Neyse şu an gidiyoruz. Bugün güzel görüntüler göstermeye çalışacağız. Bu benim arabam. Evet Şamran. Let's go man. Şimdi kent bölgesine gidiyoruz ya. 77 mile, 1 saat 35 dakika. Yok şura.
Golden Gates in San Francisco.
What? Sorry man. Her gün geçtiğimiz bir yeri göstermek istiyordum da editörümüzü de aradık, onu da gösteririz ki bak.
Heveslensin.
<laughs> Heveslensin diye şey ya, sen söyle. Editleri daha güzel konuya göre yapabilirsin. Şeye benzemiyor mu? Sara şeye benziyor değil mi? İstanbul'da çöpün ismi neydi?
Bu sevdada bir ben mi yokmuşum?
Kemre,
Like what?
Yaşam 45.
We're gonna make this country great again. Elon was very wrong. I was right.
These people are crazy. There's something wrong with them.
Olsun, çok uzun olsun.
There's something wrong with them.
Arabayı park edip eşyalarımızı alıp geçmeye başlayacağız. Bunda geldik Alınmet. Alınmet ailesi, bu videoyu görseniz güzel yorum yazarsınız. Sonunda sola, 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 sola. Ya drone, bilgisayar. Aa, canım.
Hey guys, today very hot. Come enjoy the hot drinks. Enjoy. Cheers.
This is gonna what you have it.
Finger licking good.
Ümumiyyətlə bütün restoran keşişlərindən xoşlayıram. Keşiş qutarandan sonra bu yemək bizimdir.
You come from outside, okay? You come from outside. All I'm gonna do is, guys, don't think it's bloody cold. Sorry, don't think it's bloody.
What episode? Come enjoy a nice professional quite nice.
Seferinde güzel bir mekana Teşekkür ederiz Süleyman Bey. Gerçekten güzel bir manzara. Bizim eve de yakın bu arada.
Evet. Bugün Hendon Waterside projesindeyiz.
Evet, sonunda eve geldik. Evet, Süleyman Bey geldi. Çok görüntü veremedim çünkü gerçekten güzel bir lansmandaydık. Drone'umuzu kaybetmiştik. Sonunda drone'umuzu bulduk.
I found it. Not you. I found it. You left.
Evet.
You left the drone behind. You just left it behind.
Evet.
I
Sabah 7'de çıktık, şu an 6'ya. Burasını kesersen sonra yaxşı bir edit edersin efendim.